Bu gerçekleştireceğimiz deneyde metal bardak yüzeyine uygulanmış bir milimetre kalınlığındaki izolat ısı yalıtım malzemesinin düşük derecelerde verdiği ısı yalıtım performansını karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Şu anda görüldüğü gibi ortam sıcaklığı yirmi üç derecedir. Ee, öncelikli olarak ısı yalıtımı yapılmamış yüzeyin derecesini ölçüyoruz. Görüldüğü gibi sıfır derece sıfır santigrat derecedir. Isı yalıtım uygulaması yapılmış yüzeyi ölçüyoruz. Yaklaşık olarak on bir on iki derecelik bir sıcaklık gözükmektedir. Isı yalıtımı yapılmış yüzey ile yalıtılmamış yüzey arasında on iki derecelik bir fark vardır. Aynı zamanda görüldüğü gibi kondens ve terleme gözükmektedir ısı yalıtımı yapılmamış yüzeyde. Yalıtımı yapılan yüzeyde ise hiçbir şekilde kondens ve terleme gözükmemektedir.